Merhaba arkadaşlar, ben ITEBS'ten Firdevs. Bugün sizlere Almanya'da eğitim almakla ilgili genel bir bilgi vereceğim. Almanya'da eğitim almanız için öncelikle Türkiye'de istediğiniz bölümü ya da ilgili bölümü kazanmış olmanız gerekiyor. Nerede kazandığınızın bir önemi yok, puanınızın, sıralamanızın bir önemi yok. Kazanmış olmanız yeterli oluyor. Bu ilk aşamamız. İlk aşamamızı geçtikten sonra, üniversitenizi kazandıktan sonra ikinci aşamamız ise dil. Yabancı dilinizin olması, yani Almancanızın olması gerekiyor. Almancanız eğer C seviyesinde değilse öncelikle bir dil eğitimi alıp daha sonrasında girdiğiniz dil yeterliliği sınavından başarılı olduğunuz takdirde dil belgenizle üniversitelere başvuru yapabiliyoruz. Bu başvurulardan sonra da kesin kabulünüzü alıyoruz. Yani diliniz TestDaF ya da TELF sınavlarında onaylanmış şekilde C seviyesinde olmalı. Almanya'da eğitiminizi tamamladığınız takdirde aldığınız diplomayla hem Avrupa'da hem de Türkiye'de işinizi yapabilirsiniz. Yani hem Avrupa'da hem Türkiye'de geçerli olan bir diplomaya sahip olabilirsiniz. Almanya'da eğitim almak ücretsizdir. Yani hiçbir ücret ödemenize gerek olmadan Almanya'da kaliteli bir eğitim alabilirsiniz. Almanya'nın bir öğrenciye harcadığı tutar senelik olarak 30.000 eurodur. Bunun karşılığında öğrenciden bir ücret talep etmez. Bazı üniversiteler sadece çok cüzi harç tutarları ister. Bu harç tutarlarının da miktarı senelik 200 ile 1000 euro arasında değişmektedir. Bunun yanı sıra Almanya eğitimin en iyi olduğu ülkelerden bir tanesidir. Öğrencinin gelişimi için sürekli bilim üretmektedir. Genel olarak pratiğe dayalı bir eğitimi vardır. Öğretim kadroları oldukça niteliklidir. Ayrıca ekonomi ve refah olarak da Avrupa'nın en iyi ülkesi diyebileceğimiz niteliğe sahiptir. Yani fiziki olarak da tercih etmeniz için birçok sebep var. Diplomanızı aldıktan sonra Almanya'da direkt olarak iş istihdamı sağlayıp yaşamınızı orada devam ettirebilirsiniz. Türkiye'ye kıyasla Almanya'da eğitim daha nitelikli ve kaliteli olacağı için Türkiye'de de iş bulma olanağınız, başarı olanağınız çok daha yüksek olacaktır.